Bakara 187. ayette oruca başlama zamanı ile Diyanet'inki çok farklı. Neden? Diyanet'inki İmam-ı Azam'a göre normalde hadislerin ışığında oruç vakti belli olmuş. O yüzden bunlarla uğraşmak çok özür dilerim ama boş mesele. Her Ramazan'da çıkıyorlar birileri Kur'an'a göre beyaz iplik siyah iplikten ayrılıncaya kadar işte ne o orucunuzu ona göre başlayın veya yiyin. Yani birisi dese ki beyaz iplikle siyah iplik ayrılıncaya kadar yiyeceğiz. Siz daha geri kafalı mısınız? Teknoloji bu noktaya geldi derler. Boş boş muhabbet bunlar. Başka konuşacakları hiçbir şey yok. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Bunu konuşmazlar. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen münafıkların ta kendileridir. Bunu konuşmazlar. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen fasıkların ta kendileridir. Bunu konuşmazlar. Faizle iştigal edenler topraktan şeytan çarpmışçasına halk olacak. Bunları konuşmazlar. Fuhuşu konuşmazlar, kumarı konuşmazlar. Allah'ın hükümlerini konuşmazlar. Otururlar. Ondan sonra çok affedersiniz ama goy goy yaparlar. Yok işte beyaz iplik, siyah iplik, sanki oruç tutuyor edepsiz. Çıkıyorlar televizyonlarda bunları konuşuyorlar. Millet orucu terk etmiş. Millet namazı terk etmiş, camiyi terk etmiş. Millet İslam'ı terk ediyor. Oturuyor bunlar başka şeylerle konuşuyor. Hukuksuzluk almış götürmüş, zulüm almış götürmüş, kan almış götürmüş dünyayı. Bunlar oturacaklar, bunları konuşacaklar. Bunları tabi konuşamazlar ki. O deccalist sistem, o deccalist sistemin uşakları bunları konuşturmaz. Hiç gördünüz mü bir televizyondaki profesörleri Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen kafirin ta kendisidir ayet-i kerimesini konu eden? Siz bir cuma hutbesinde dinlediniz mi? Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen kafirin ta kendisidir ayet-i kerimesiyle alakalı bir hutbe dinlediniz mi? Yok. Bakın konuşmacılara tırıvırı meselelerle uğraşıyorlar. Bu millet de oturuyor işte kendince. Yani işte beyaz iplik, siyah iplik ona bakacak. Oturacak işte kurbanlı ayet var mı? Evet ayet var kardeşim. Hadi ayet var. Sen bu ayeti bir eline al. Ne ayet? Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Sen evinde hükmetmiyorsan, sen iş yerinde hükmetmiyorsan, sen elinin altındakileri Kur'an'ın hükmüyle hükmetmiyorsan, sen de bu ayet-i kerimenin içine giriyorsun. Asıl bunu konuş mesele olarak.
Kurban ister kes ister kesme ya. Kesmezsen nafile ibadet dersin. Kesersen Hanefi'ye göre dersin ki zekat verenlere vacip. Hanefi'ye göre zekat verenlere vacip zaten. Zekat vermiyor sonra vacip değil. Nesini konuşacaksın ki kurbanın? Asıl konuşulması gereken konuşun. Bakın Gazze'de her gün kan akıyor. Yarın biz bayram yapacağız. Yani bayram bayram mı olacak şimdi? Başlarını sokacakları bir tane ev yok. İslam dünyası ve liderleri seyrediyor. Bayram mı şimdi yarın bizim? Bunu konuşmuyor insanlar. Yarın şimdi o hayvanın neresinden ne yapılır, kavurmanın neresinden ne olur? İyi, yiyin kavurmayı hadi bakalım. Gündemi kaçırıyoruz. Gündemi kaçırıyoruz. Haberleri dinleyemiyorsun her gün. Şöyle bir şey düşünün şimdi, Gazze'yi düşünün, Filistin'i düşün, Doğu Türkistan'ı düşünün. Haksız yere cezaevlerinde yatan bir dünyanın neresinde olursa olsun Müslümanları düşünün. Dinleri, imanları için sürgün yemiş, kana akılmış, haksız yere hapse girmiş, haksız yere hukuksuz bir şekilde onlara hukuksuz davranılmış olan Müslümanları düşünün. Müslümanları düşünün. Faizle, vergiyle inim inim iniyor, ütülüyor. Ütülüyor. Ne? Biz %80 İslam ülkesiyiz değil mi? %80 İslam ülkesi olan ülkede faiz %80. Yani bunlar, çok özür dilerim. Yani içim yanıyor benim. Yani bunlar konuşulacağına, bunların konuşulması gerekirken başka şeyler konuşuluyor. Neymiş de işte oruç beyaz iplik siyah iplikmiş. Neymiş? Kurban Kur'an-ı Kerim'de geçiyormuş mu? Hiç işte boş muhabbetler. Neymiş de işte etin kaç kilosu çıkacak. Evet, evlerde şimdi bayram muhabbetlerinde konuşulacak olan bu. İyi, senin tosunun daha büyük olsun. Onu konuşacaklar. Yani onu da bir hava atma haline getirdiler. Senin hayvan kaç kilo geldi? Ha bizimki küçük 15 kilo geldi. Seninki 55 kilo. Senin kurbanın daha makbul. Allah bizi affetsin.